Merhaba arkadaşlar. Şu anda Fatih Ürek'in evindeyiz ve Fatih Ürek'in kedisini şu anda görüyorsunuz. Fatih Ürek biliyorsunuz hastanede yatıyor ve entübe halde ve kedisi de çok üzgün bir şekilde şu an bekliyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok üzülüyor. Sanki sahibinin hastanede yattığını biliyormuşçasına adeta öylece kıvrılıp yatıyor ve yemek bile yemiyor arkadaşlar. İşte bir kedi bir hayvanın sahibine olan sadakatini şu anda görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kedi güzel bir kedi. Yani aslında cins bir kedi. Şu an hangi cins olduğunu ben de bilmiyorum. Ama normal sokak kedilerine benzemiyor. Fatih Ürek her sabah bu kediyi seviyor ve hatta kucak kucağa bu kediyle beraber yatıyorlardı. Ve biliyorsunuz Fatih Ürek şu anda kötü bir halde hastanede yatıyor. Herkes onun uyanacağı günü dört gözle bekliyor. Ama doktorların açıklaması gerçekten çok kötü ve şu anda bilinci daha hala henüz yerine gelmemiş ve beyin fonksiyonlarının çalışıp çalışmayacağı önümüzdeki günlerde belli olacak ve avukatından da çok önemli bir açıklamalar var. Avukatına göre arkadaşlar biliyorsunuz Fatih Ürek öldü diye haberler yapıyorlardı ve Fatih Ürek'in ölmediğini size buradan söylüyoruz ve bu kedi de işte Fatih Ürek'in kedisi ve 2 yaşında bir kedi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aslında Fatih Ürek çok iyi bir insan ve çok iyi bir sanatçı. Bu yüzden onun sevenleri hastanede şu anda bahçede hala daha Fatih Ürek'in uyanmasını bekliyor ve sevgilisi adeta Fatih Ürek'in çıkacağı günü sabırsızlıkla bekliyordu ve Fatih Ürek hastanede yatıyor ve sadece gözünü kıpırdatıyor ve parmaklarını oynatıyordu. Tabii ki bu durum herkesi sevindiriyor. Fakat doktorlara göre aslında böyle bir durum çok normal. Yani şu anda beyin fonksiyonları yerine gelmemiş olabilir ama sinirleri, her şeyleri çalışıyor arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.